Organize Sanayi Bölgesi Konferans Salonu'nda yapılan mezuniyet törenine Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ, Organize Sanayi Bölgesi Maden Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Servet Yıldız, Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili Muhittin Kaya, Yönetim Kurulu üyeleri, Akçakiraz, Yazıkonak ve Yurtbaşı Belde Belediye Başkanları, iş adamları, mezun öğrenciler ve aileleri katıldı. Mezun öğrenciler adına konuşan Medine İpek, mezun oldukları için mutlu olduklarını belirterek hocalarına teşekkür etti.
Ciddi bir sorumluluk bilinci, çalışkanlık ve özveri gerektirir. Öncelikle çok zorlu bir yarıştan geçerek üniversiteye gireriz. Ardından belki de daha da zor bir maratonu koşarak uykusuz geceler eşliğinde sonlandırırız. Artık mezun olmuşuzdur ama aslında sonlandırdığımız bu zor maratonun kendisi değil, uzunca bir başlangıç çizgisinin bitimidir. Çünkü esas mücadele mezuniyetten sonra başlayacaktır.
Organize Sanayi Bölgesi Maden Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Servet Yıldız da uzun ve yorucu bir maratonu geride bıraktıklarını belirterek mezun olan öğrencilere hayatlarında başarılar diledi.
Başarılı bir akademik yılı daha geride bıraktık. iki bin on beş iki bin on altı akademik çalışmalarımızı ve sosyal aktivitelerimizi on yedi akademik, on dokuz idari personel ve beş yüz beş öğrencimizle tamamlamış bulunuyoruz. Değerli veliler, bugün eminim duygularınız herkesten çok daha farklıdır. Birlikte olduğumuz süre zarfında bir gün bile kırılmadığımız evlatlarımızın bundan sonraki hayatlarında da başarılarına başarı katacaklarından kuşkum yok.
Öğrencilerin Organize Sanayi Bölgesi Maden Meslek Yüksekokulu'nda okuduğu için çok şanslı olduğunu vurgulayan Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkan Danışmanı Yardımcı Doçent Doktor Ahmet Orhan, öğrencilere hayatlarında başarılar diledi.
Bugün mezun olan gençlerimiz için yeni bir başlangıç. Bana göre asıl başlangıç. Çünkü mezun olan gençlerimizin bir kısmı artık yeniden bir öğretim hayatıyla ilgili D Y S'ye hazırlık, bir kısmı da meslek hayatına atılmanın mutluluğunu yaşayacaklar. Burada ben sözümü çok fazla uzatmak istemiyorum ama şunu biliyorum ki meslek yüksekokulları içerisinde en şanslı meslek yüksekokulu Fırat Üniversitesi'nin bana göre bizim Elazığ Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulu.
Mezuniyet töreninde konuşan Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ ise Organize Sanayi Bölgesi Maden Meslek Yüksekokulu'nun Fırat Üniversitesi'nin önemli yüksekokullarından biri olduğunu belirterek, bu okulumuzu önemli hale getiren diğer meslek yüksekokullarından ayıran en önemli özelliği Organize Sanayi Bölgemizin içinde yer almasıdır dedi.
Organize Sanayi Meslek Yüksekokulumuz bizim meslek yüksekokulları içinde Ahmet Hocam da bahsettiği gibi, diğer hocam da bahsettiği gibi en avantajlı e, yüksek okullarından, okullarımızdan biri. Niye?
Pratikle teori özellikle birleştiği ve hele hele ülkemizin iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, yetmiş bir hedefleri çerçevesine baktığımızda ve en gelişmiş ülkeler arasına Türkiye girecekse tabii ki tarımla ve diğer e, sektörlerle değil, sanayisiyle, ancak gelişmiş sanayisiyle, yüksek teknolojisiyle ancak Türkiye gelişmiş on ülke arasına girme başarısını gösterir. Okul yöneticilerimiz bizlerle, organize sanayideki değerli dostlarımızla, yönetici arkadaşlarımızla bir araya gelerek hem programlarımızı geliştiriyoruz, ders içeriklerimiz geliştiriliyor, hem de yeni programlarımızı da o çerçevede açıyoruz. Fırat Üniversitesi bugün kırk binin üzerinde öğrencisi, yaklaşık kırk bir bine yaklaştı öğrencimiz. İnşallah hedefimiz bunu gelecek dört yılda elli binlerin üzerine çıkarmak hedefinde. Bu çerçevede de Fırat Meslek Yüksekokulu'muzdaki öğrenci sayımızı da bugünkünün iki katına çıkarmayı hedefliyoruz.
Tören, başarı belgeleri ve dereceye giren öğrencilere ödüllerinin verilmesinin ardından kep atma töreni ile son buldu.
Şimdi!